Merhaba arkadaşlar, miyav. Bu Brawl Stars'ın 23 ücretsiz bir şey gelmiş miyav. Evet miyav. Ücretsiz 12 tane para gelmiş mi ya? 18. Efe mi 18 Allah. Onu yükseltmek 18. Yükselt. 18 Efe. Yani gibi. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Tüken tükenciyim ya, gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Bir şey bilmiyorum bu kısımda. Gelmedi. Abi sen maç kazanınca kesin gelir. Bu bozun geçince oynayacak. İkinci miyiz? Yükselebilmişsin mi ikinci? Tamam, ikinciyiz bile yükselebilmişiz. Ay. Arkadaşların istek gelmiş galiba. Değil mi arkadaşlar? Bu arada 21. sağlam ya kulüpte. Evet. Hadi lan. Oldu.
Hop. Arkadaşlar da kendisinden gelmiş. Bak bana bak. Bak arkadaşlar 17'yiz mi ya? Yok. Evet mi ya? Evet, kabul ettik ya bunu ya. Arkadaşlar geldiğim ya. Burası bu olmasa sonrasında size arkadaşlar gönderebilirsin ya. Ben size kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi şuna başlayayım ben mi ya? Hadi kavga ediyorsun lan. Şurada. Geber lan. Ölmedi ki adam. Ölmedi. Adam ölmedi mi ya? Bak. Adam şey attım ölmedi. Neyse hadi sonra da sonra. Sırta sofra arkadaş. Sıkıntı çünkü. Attı mı? Attı mı? Ne oldu? Artistler. Daha basit mi ya? Daha basit. Ya benim bu yaptığım basit şey oğlum. Daha ben size neler yapacağım ya? Bak şimdi izleyin. Şimdi göstereceğim size neler yapacağım. Olur lan. Oğlum salaklar bir yolunu şaşırttım lan valla. Ben dedim. Ben dedim. Ben dedim. Kim attı bilmiyorum ama. Atmış yani. Söyledim atmış. Kim attığını söylemedi ama abi atmış. Ama kazandık o sonuçta. O yüzüncü ben almadım oldu. Evet. Şimdi sincap oynayacağız mı ya? O 80 jeton verdi lan Emre. Kesin bu pompası çıkacak lan. Da ikinci pompası. Bakalım. Bak ikinci de bayağı başladı. İkinciden de 70 kaçtan 75 lira güç falan geldi. Evet mi? Evet. Evet.
Oha nasıl ne sen? Şimdi arkadaşlar göndereyim. Ha, dostluk. Tamam ya. Ya ne oldu? Ne oldu ki? Dozu. Dostluk mektubu kabul etmiyor Sincap. Ya gel şu an. Sincap. Sincap. Şşş. Sincap.
Efendim.
Heh tamam geçmeye geç. Az önce dostluk mesajı dedim kabul etmedi şimdi aynı.
Tamam. Ayağım.
Ettim. Hadi Sincap hızlı. Sen koşsana. Koşsana oğlum ateş var. Sen oğlum boş boş duruyorsun ki onu anlamadım. Sincap.
Depolama
Hayır. Attım.
Sen kazandın.
Hayır. Ya ne kim ya? Ne yaptı sesi ne yaptı?
Çek.
Bana mı şut çekti?
Kaleye doğru.
Evet şut mu oldu? Şimdi atamazsın Allah. Nasıl atıyor? Nasıl atıyor? Sincap.
Öldürünce atabiliyor.
Bilmiyordum Sincap. Sincap yapacağını hiç bilmiyorum. Al ne oldu?
Oldu.
Tamam, aferin. Bay bay.
Evet miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi çıkan çıkardı miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi miyav. Çıkan çıkardı miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi ben reklamı reklam çıkarıyorum. Hah. Evet miyav gördüğünüz gibi çıkan çıkardı miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi miyav çıkan çıkardı miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi ben sıkışım baba miyav.